Merhaba arkadaşlar, T numarası 16 boru mengenesinde vidalı milin detay resmini çizeceğiz. Şimdi teknik resmine gelelim. Şunu yaklaştıralım. Şu kısım yaklaştırdık. Buradan yeni diyorum. Daha önce hazırlamış olduğum montaj resmi olan A4 dikey kağıdını, antetli kağıdını çağırdım. Paleti göster, dosyayı göster. Katı modelini seçeceğim buradan. Seçtim. Buradan ön görünüşünü şöyle bıraktım. Şöyle ise izometrik görünüşünü bıraktım. Seçiyorum bunu, katı model halinde göster dedim. Şurayı açalım araç çubuğunu. Özel ölçek 1/2 bunun için ideal. Şöyle sağ alt tarafa bırakalım. Şimdi burada çalışma ölçeğini, yani çalışma sayfası ölçeğini 1/1 yaptığımızda sıkıntı oluştu. 1/2 ise bunun için geçerli. Şimdi bunu seçip şöyle bıraktım. Şöyle ortalayalım bunu. Buradan hemen merkez çizgisi dediğim görünümden eksen çizgisini çizdim. Onay verdim. Akıllı ölçülendirme. Şimdi ölçülendirmelerini yapalım. Buradaki mesafe doğru. Burada gerekli olan düzenlemeleri yapıyorum. Aynı şekilde bundan virgülden sonra 0. Ölçülendirme oklarının yönlerini değiştiriyorum. Burası da doğru. Şimdi burada pah ölçülendirmesine geldim. İlk önce pahı çizgisini seçiyorum. Şurayı diğer çizgiyi seçtim. 1 milimetre 1 çarpı 45. Burası da doğru. Buradan virgülden sonrası hiçbiri diyorum. Sıfırları kaldırdım. Şöyle bırakabilirim. Normal akıllı ölçülendirmeye geçebilirim buradan da. Akıllı ölçülendirme. Buradaki ölçü de doğru.
Burası da doğru. Burası da doğru ve şunu sensörle şu okların yönlerini düzeltelim. Virgülden sonra bir tane yapalım bunu. Yani bir basamak gitsin. Bu şekilde sensörle de şöyle böyle bir durum olunca onay verip şöyle getirip sonra ise şöyle yapabilirsiniz. Şimdi düzeldi. Yakınlaştıralım biraz daha. Şimdi buradan tekrar şuranın yarıçapını liderler radius göster diyorum. Şöyle dışarı doğru bırakabilirim. Buranın çapı 28, burası doğru. Bunları şöyle ortalayabilirim. Evet. Buranın çapı 24 mm. Pardon, bunu silmem gerekti. Bir daha yapalım. Bu çizgiyle bu çizgi arası çapı 24. Şöyle bıraktım. Aynı şekilde bunu da böyle bıraktım. Yönünü değiştirdim okların. Burası tamam. Bu çizgiyle şu çizgi arasındaki mesafe doğru. Şöyle bırakabilirim. Şu çizgiyle şuranın mesafesi ise burası da doğru. Şöyle bırakabilirim. Şuranın çapı 16 doğru. Şöyle dışarı doğru. Şöyle bırakalım. Gerekli düzeltmeleri yapalım. Burayı ise şuraları kenarlarını seçmeniz lazım. Dişlerin diş üstü çaplarını, yani diş üstünü seçeceğiz. Yani şurasını da aynı şekilde. Burası metrik 18, adım 1,5 ya da 1.5. Metrik 18 çarpı 1.5 adımı. Onay verdim. Bunu da bu şekilde şöyle yapabilirim. Başka ölçülendireceğim bir yer var mı? Ona bakalım.
Buradan pah ölçülendirmesi yapmak zorundayım. Şurası ve şu çizgiyi seçtim. Evet. Böyle bırakabilirim. Şöyle de, şöyle de bırakabilirim. Şu şekilde bıraktım. Onay verdim. Şimdi bunun dışında şunu biraz daha ortalayalım yukarı doğru. Başka bir ölçülendirmem yok ise şuradan sayıyı girmem gerekiyor. Yani buradan biçim düzenle, şu antet kısmında sayıyı kaç tane olduğunu not yazarak bırakmam gerekiyor. İlk önce puntasını 10 yapalım. Hepsi eşit olsun. Burada bir tane var diyelim. Onay verelim. Bunu sayı kısmına gelip şöyle sensör yardımıyla ortaladım. Düzenden çıktım. Başka yapacağım bir işlem yok. Kaydet diyeceğim bunu. Kaydet. Böylelikle detay resmini tamamlamış olduk.